Arkadaşlar selamlar. Serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Sac levha değil, bugün birlikte profiller komutunu göreceğiz. Sac levhayı bir önceki videoda görmüştük. Buradan sağ tıklayarak profiller sekmesini öncelikle aktif hale getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz 3 boyutlu çizim üzerine profiller kolay bir şekilde oluşturuluyor. Ama zorunda mısınız? Hayır. 2 boyutlu çizimle de oluşturabilirsiniz. İkisini de göstereceğim. Şimdi 2 boyutlu çizimle şu şekilde bir masa tabanı oluşturalım mesela. Yani çalışma masasının tabanı 1 metreye, yani 1000 milimetre olur bu da. 600 milimetre, yani 60 santim olacak şekilde profillerimizi oluşturabiliriz. Profilleri oluşturabilmek için hazırda bir çizimimiz olmalı ve çizimden çıkmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi profiller komutu aktif hale geldi. Buradan profil oluştur komutuna basıyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar seçmemiz gereken özellikleri var. Standartlarımızı seçmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, ANSI standartında mı istiyorsunuz? Ve bu standartların içinde hangi tip bir şey istiyorsunuz? Bakın burada farklı farklı kesitler var. Biz genelde hangisinde çalışıyoruz diye soracak olursanız ISO ya da DIN standartları daha iyi ama ben genelde ISO'yu kullanıyorum. Burada arkadaşlar kare tüp var. Mesela 20'ye 22 milimlik bir profil var arkadaşlar. Şuradan gruplar sekmesine tıkladıktan sonra yeni grup diyerek arkadaşlar seçmeye başlayabiliyoruz profilimizi. Bakın tıkladık ve burası bu şekilde geldi. Daha sonra şuraya tıklıyoruz. Bakın otomatik olarak 45 derece böldü. Daha sonra şu üçüncüye ve dördüncüye şeklinde tıklayarak şuradan onayı verdikten sonra profilimizi oluşturuyoruz. Bakın şurada gördüğünüz gibi profilimiz oluştu. Profiller için farklı kütüphaneler var. Bunları araştırıp bulabilirsiniz. Ama oldu ki diyelim istediğiniz profil sketch'i, yani profil şeyde yok. Kütüphanede yok. Buradan profil oluştur diyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum, bana 60'a 60 bir profil lazım. 40'a 40'tan oluşturarak başlayacağım arkadaşlar. Çizim birimi tıkladım. Direkt hepsini bir anda seçti arkadaşlar. Şuradan şu yardımcı unsur ağacından tıklayabilirsiniz. Ya da gizle, şuradan sağ tıklayıp göster seçeneğiyle görünür hale getirebilirsiniz. Ben gizlediğim için böyle. Şimdi 60'a 60 bir profil burada olmadığı için nasıl bunu çözebilirsiniz? Ben genelde şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın profilin çizimi burada aslında. Sağ tıklayıp çizimi düzenle diyorum. Ve şu 40 yazan yeri arkadaşlar 60'a çekiyorum. Örnek verin, benim profilim 60'a 60 ama 2 milim bir profil. Şuraya 2 giriyorum ve radyusum da örnek veriyorum bu kadar yüksek değil. Yani bunun özelliklerini internetten ulaşabilirsiniz. Çoğu demircinin sitesinde bu teknik resimler oluyor.
Radyusunda 4 gireyim mesela. Tamam diyerek çizimden çıkıyorum. Bakın şimdi profilim 60'a 60 oldu. M tuşuyla buraya ve buraya basıyorum. Ben M'ye ölçümü aldığım için gördüğünüz gibi 60 mm. Bu şekilde iki boyutlu çizimlerden çok kolaylıkla oluşturabilirsiniz arkadaşlar parçanızı. Kaydetme diyerek bu parçadan çıkıyorum. Şimdi bir de 3 boyutlu çizim ile kısaca bir masa tabanı oluşturalım. Şimdi arkadaşlar burada ön düzleme girerek çizim yapıyorduk normalde biliyorsunuz. Fakat bu sefer öyle ilerlemiyoruz. İsterseniz burada çizim sekmesinin altında 3 boyutlu çizime tıklıyorsunuz. Ya da profiller komutunda otomatik olarak çizim olarak size veriyor arkadaşlar. Mouse'un orta tekerleği burada çok önemli. Tekerlekle bayağı bir işlerinizi kolaylaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle bir doğru çizip başlıyorum ben genelde. <clears throat> Bakın üzerine bir kez tıkladım arkadaşlar. Zaten şurada görünüyor bu x ekseni üzerinde arkadaşlar. Ve x, z olarak muhtemelen bunu tanımlıyor. Bakalım üzerine tıklıyorum. X boyunca demiş zaten. Şimdi ben Z boyunca çizmem gerekiyor bir de. Şöyle tıklıyorum ve getiriyorum. Bakın parça şu anda mavi ve nerede olduğu hiçbir şekilde belli değil. Üzerine bir kere tıklayıp Z doğrultusunda yap diyorum arkadaşlar. Bakın şu anda oldu aslında. Z doğrultusunda yaptım. Ve daha sonra şuradan bir tane daha çiziyorum arkadaşlar. Bakın üzerine tıkladım. Burada X boyunca dedi zaten otomatik olarak. L tuşuna basarak tekrar line'ı bunun ucundan şuraya aldım. Buna da bir kere tıklayarak Z doğrultusunda yap dersek zaten çizimimiz gördüğünüz gibi böyle bir birbirine dik hale geldi parçalar. L tuşuyla buradan aşağı doğru bacakları çekeceğim şimdi arkadaşlar. Bakın şöyle çekiyorum. Bir de şuradan çekeceğim. Şimdi bunların herhangi birine bakın tıklayarak şuradaki ilişkileri kontrol ediyorum. Herhangi birine otomatik ilişki atamış mı? Atamamış. O zaman güzel, CTRL tuşlarıyla dördünü birden seçiyorum ve bunları da Y doğrultusunda yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi. Ve daha sonra bunlara eşit diyeceğim. Çünkü ayakların boyu eşit olmak zorunda. Daha sonra ölçülendirmeye geçeceğim. Bakın arkadaşlar yine 1000'e 600'lük bir masa olsun. Ve bu sefer ayakların yüksekliği de arkadaşlar 550 ya da 600 yapalım bundan. 600 de ayaklarımın yüksekliği olsun. Şimdi buradan profiller komutuna geliyorum arkadaşlar. Ve bakın yine çizimde olduğum için komutlarım kapalı. Buradan bu şekilde çizimden ayrılıyorum ve profil oluştur komutuna basıyorum arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar 30'a 30 bir masamız olsun. Bakın önce buna tıklıyorum. Zaten otomatik grubunu atadı. Daha sonra buna, buna ve buna tıkladığım zaman arkadaşlar bakın tam istediğim şekilde bu birleşim yerlerine, yani pah kırma denir buna ya da işte ne bileyim köşe açısı, radyosu, zaviyesi, bunu farklı farklı dillerde duyabilirsiniz. Uyguladı. Şunu şuradan tıklayarak şeklini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz özel bir şekilde getirebiliyorsunuz. Bu köşeler bu yüzden önemli. Şurada köşelerin boşlukları arkadaşlar. Şöyle şuna tıklayarak yine bir kontrol edebilirsiniz çiziminizi.
Bu şekilde bunu oluşturduktan sonra yeni grup diyorum ben arkadaşlar ve bu şekilde ayakları da vererek devam ediyorum. Bakalım ayaklar istediğimiz gibi oldu mu? Şimdi gelip bakıyoruz. Gördüğünüz gibi dışarıdan sıfır olmuşlar. Yani istediğimiz şekilde olmuşlar. Zaten burada aslında buradaki radyus bize kaynak ağzı oluyor ve aslında güzel de bir kaynak yapmamıza imkan sağlıyor. Orayı doldurabiliyoruz. Daha sonra da taşıyarak kapatıyoruz. Şu şekilde buna bastığımız zaman arkadaşlar komutumuz aslında tamamlanmış oluyor. Burada başka birkaç komut daha var. İşte bayrak, profil kapama ya da pah, otomatik bunlar kullanabileceğiniz, şunlar zaten normal unsur komutları. Şunlar da burada kullanabileceğiniz profillere özel komutlar ve bu da uzat komutu aslında çok işe yarıyor arkadaşlar. Yani bu gövdede belki mümkün olmayabilir ama normal gövdelerde epeyce bir işinize yarıyor arkadaşlar. Örneğin profilin biri kısa kalıyor bu daha karmaşık çizimlerde epeyce işinize yarayabiliyor. Hatta şöyle yaparak bir deneyebilirsek göstereyim. Bazen hani istediğimiz şekilde olmayabiliyor ama şöyle bir deneyelim hadi bakalım. Şuna da Z doğrultusunda diyelim. Şöyle yapalım bakalım, bu da uzat komutuyla. Ha, tamam, şimdi bu da komutuyla bir deneriz arkadaşlar. Şu profil oluşturma komutuna da tekrar girdim ve yeni grup diyerek şuna bastım arkadaşlar. Tamam dedim. Evet, gördüğünüz gibi şekilsiz şemasız bir profil oluştu. Bu da uzat komutundan şuna bastım arkadaşlar. Şuna da yüz düzlem yerine gövdeler dedim. Şuraya bastım. Sağ tuşa bastım. Ha, bakın olmadı. Şimdi neden olmadı? Budanacak gövdelere bunu seçtik. Şuraya da şunu seçtik. Bakalım bir de şöyle diyerek şu gövdeyi seçerek yapalım. Ha, yine olmadı. <clears throat> Bu da komutunu neden yapamadık bilmiyorum. Bir bakalım, uzatmaya izin ver komutunu kaldırsak bakalım nasıl olacak. Güzel. Şimdi şuraya gövdeler diyerek şunu seçsek. Tamam, ya ben az önceki düşündüğüm şekilde alarak çizimi daha tekrar deneyelim. 3 boyutlu çizimi düzenle diyelim. Bunu da şöyle küçültelim. Daha içeride bırakalım. Çünkü o zaman garanti oluyor. Şimdi şekilden şekile değişiyor arkadaşlar. Tabii bu olmadığı gibi oluyor ama aslında böyle kafadan bir şeyler uydurarak göstermeye çalıştığım için bazen sorunlar yaşıyor. Şimdi şuradaki uzatmaya izin ver seçeneği açıkken arkadaşlar bu işlemi daha kolay yapabiliyorsunuz, uzatma işlemini. Eğer o kapalıysa dikkat edin, uzatma yapacağınız zaman kullanabilirsiniz. Bu şekilde kısa gelen profilinizi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii profil komutunda bir de teknik resim bölümünde şey oluşturma komutu var. Profil listesi oluşturma komutu var. Bunu da bir sonraki videoda yine göstermeye çalışırız. Ben nasıl kullanıyorum, neyi nasıl yapıyorum. Bunlara hep değinmeye çalışırız arkadaşlar. Şimdilik bu videomuz da bitsin. Çünkü çok uzatmayı sevmiyorum. Yani özellikle işi olanlar girip buradan oluşturabilirler. Hani ileri seviye bir SolidWorks serisi yapmayı düşünüyordum ama onu orta seviye olarak değiştirdim. Yani başlangıç olarak da orta seviye olarak da bunlar size yeterli olur. Zaten kullandıkça kendinizi de daha iyi öğrenerek kendinizi geliştirebiliyorsunuz. O yüzden umuyorum ki işinizi görmüştür. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.